Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Cuma olduk. Hepinize hayırlı, mübarek, güzel cumalar. Sonra Şabat Şalom, pazar, kutsal gün vesaire. Oradan yardırıp gidiyoruz. 18 Temmuz oldu arkadaşlar. 18 Temmuz 2025 Cuma dedik. Bu cuma yani öyle tırt bir cuma. Cumartesi yarın çalıştığım için. Saatte 17.06 oldu canım arkadaşlarım benim. Ha şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Tabii arkadaşlar ister istemez sordular. Şimdi dün ben bir video koydum arkadaşlar. Her gün koyuyorum ya da dün koyduğum videoyu. Bugün sildim. Sabah uyandım. Video birdenbire kızarmış. Kızarıyor ne demek? Oraya bir telif hakkı geliyor. Telif hakkı gelmiş. Oha dedim. Normalde telif hakları yani geldiği zaman ya o monetizasyon, yani hani sizin reklam görüyorsunuz ya, o özelliği kaldırabiliyorsun veya o telif gönderilen kısmı kesebiliyorsun. Ama bu sefer ne onu yapabiliyorum ne bunu yapabiliyorum. Telifi gönderen o ilk haberde işte İsrail şeyi bombaladı, Suriye'yi Savunma Bakanlığı'nı bombaladı haberindeki görüntüler, tamam mı arkadaşlar? Bu görüntülerden dolayı ben, yani benim Sesli Gazete'nin içeriğinin yekünü bu değildi yani. Oraya şey atmışlar, telif atmışlar. Diyor ki bu video için kazanacağınız para diyor, telif hakkı olan şeye gidecek diyor, El Cezire'ye gidecek diyor. Ulan pezevenkler. El Cezire dediğin David ile Golyat yani. Tamam mı? Ben David, o Golyat. Calut ile ne Talut mu onun Türkçesi neyse. Siz milyarlık bir yayın kuruluşusunuz yani, televizyonsunuz, bilmem nesiniz. Benim 5000 tane izlenmeyle edeceğim 4 euro 5 euro mu? Belki gelir belki gelmez ondan yani. Lan siz ona mı göz diktiniz? Yani o size gelse ne olacak, gelmese ne olacak? Videoyu piç ettiler. Yani ben de sırf pislik olsun diye, lan bir kuruş onlara gitmesin diye videonun tamamını sildim. Yani normalde para kazanmak için yaptığımız bir şey değil. Yani 2-3 liraya yapılacak bir şey değil şu yaptığımız iş. Ama sırf onlara bir kuruş gitmesin diye sildim videoyu. Orayı sansürleyip tekrar yükledim yani. Tabii o da daha da piç oldu yani. Ulan yani bir tamam, telif hakkını anlayabilirim. Yani bir adam alır kopya bütün videoyu ona koyar. Tamam yani o başkasının yaptığı bir eseri, bir araştırmayı bilmem neyi koyar. Bunu anlayabilirim. Ya kardeşim ben 15 tane haber vermişim orada. Yani yayının, videonun tamamı bu senin yaptığın haberi kullanarak mı yapılmış yani? Orada bir görüntü var. Yazı da olabilirdi yani. Sadece bir fotoğraf da olabilirdi. Ben de eşeklik yani. Bunu biliyorum, yine unutuyorum, yine koyuyorum onu. Bütün X'te, Twitter'da bilmem ne de paylaşılıyor. Problem yok. Ben oraya koyunca bana şey lan. Hayır yani algoritmanız sizin bunu algılayamıyorsa sizin algoritmanızı ayarlayan adamın da bilmem ne, affedersin yani. Sinirim bozuldu. Neyse ben Sesli Gazete'ye geçiyorum. Siz de dünkü videonun Başına gelenler hatırına, yüzüstü hürmetine bu videoyu izleyin bari ya. Like mike atın onları. Ben de şuradan başlatayım. Evet, bunu kapat. Haber okuyu aç. Açtım. Evet, şöyle gelelim. Şimdi LGS tartışmaları hala sürüyor. Güzel arkadaşlar, şöyle güzel. LGS meselesinin 2-3 gün boyunca hala konuşulması güzel bir mesele. Bunun üzerine gidilmesi güzel, dirayetli. Yani keşke artık biz böyle meseleleri Türkiye'de aslında bir ülke için çok büyük bir mesele. İnsanların, gençlerin kaderini ilgilendiren bir şey, çok büyük bir meseleyken o kadar sorunun içerisinde biz bunu artık küçük bir sorun olarak görüyoruz. Ama böylesi bir sorunun yani Türkiye ölçeğinde böyle bir artık küçük sorun olarak gördüğümüz bu sorunun üzerine 2-3 gün gidilmesi gayet güzel. CHP'liler konuşuyorlar falan işte. Varankıdır bilmem nesidir, orada küfürleşiyorlar, o ayı gibi oturuyorsun diyor, bilmem ne diyor terbiyesiz herif. Şimdi diyeceksiniz ki ulan sen ağzına geleni <laughs> söylüyorsun falan. Ben söylerim. Ben milletvekili olursam onları söylemem. Ama şu halimle söylerim ben. Siz de söylüyorsunuz. Hepimiz söylüyoruz yani. Biz söyleyebiliriz zaten. Şimdi bu olay da arkadaşlar LGS tartışmalarında görevden alınmıştı. MEB müdürünün oğlunun da tüm soruları doğru yaptığı ortaya çıktı. Ne kadar siz kutlu bir aileymişsiniz ya. Ne kadar kutlu. Bir de adamlar yani ulan bir geri adım at. Hadi geri adımı boş ver. Yani bir duraksayın yani. Biz bir araştıralım bunu ya falan deyin yani en azından. O da yok. Daha neler neler var. Daha dur bakalım. Şurada başka bir tane daha vardı bak. Neredeydi o? Dur. Bir saniye. Ha, ona da geleceğim. Dur. Ona da geleceğim. Şok LGS iddiası. Görevden alınan bilişim sorumlusunun çocuğu 2022'de tüm soruları tam yapmış. <laughs> Lan bari bir tane hani yapıyorsun mesela, aldın verdin soruları, tamam mı? En azından de ki oğlum bir tane iki tane hata yap. Tamam yani ODTÜ, Bilkent, ne bileyim işte ne genetik vardı bizim dönemimizde çok, o öyle bir bölümde, hala öyle mi bilmiyorum. Hani ona girme de ne bileyim işte Bilkent tıpa gir, var mı Bilkent'te tıp, hatırlamıyorum artık. Dersin yani, tamam, bir tane iki tane <laughs> kaydır yani, seni bu kadar getirdik yani, bokunu çıkarma filan. Yok, bütün çocuk hepsini yapmış, bir de bunların hepsi kendi çoluk çocukları filan. Bunlarla alakalı bir soruşturma, kovuşturma bilmem ne o kadar Türkiye'de olmadığı gibi bunlarla ilgili de olmayacak. Şimdi bu meseleyle alakalı arkadaşlar Yusuf Tekin. Yusuf Tekin konuşuyor. Nerede konuşuyor biliyor musunuz? A Haber'de konuşuyor. Zaten başka yerde konuşamaz. Başka yerde, ben şunu da bir kapatayım da bu puşlar şimdi bana da... Heh. Şimdi ne diyordu kendisi? Gerizekalıya anlatır gibi anlatıyorum diye. A Haber'de olunca işte gerizekalıya anlatır gibi burada anlatıyor. Onu izleyen kitle, A Haber'i de izleyen kitle gerizekalı olduğu için yine gerizekalıya hitap eder gibi oradaki gerizekalı topluluğu anlatıyor. Zaten bunlar sadece çıkıp A Haber'de, takvimde, bilmem ne de orada burada konuşabilir. Başka bir yerde konuşamazlar. Başka bir yerde konuşamazlar. Kendilerine bir soru sorulduğu zaman böyle fara tutulmuş tavşan gibi kalıyorlar. Ondan sonra saçmalamaya başlıyorlar. Vatan millet Sakarya, işte şimdi gündemimiz bu mu ya filan diye. Hatırlayın, Ulaştırma Bakanı'na 85 milyonun verileri çalınmış filan deyince şimdi gündemimiz bu değil, gündemi bulandırmayalım diyen bir herif bunlar yani. Burada işte anlatıyor ama başka yere gittiği zaman gerizekalıyı anlatır gibi değil, gerizekalı gibi anlatıyor, kendisini ifade ediyor. Çıkmış sanki A Haber'e çıkıp konuşunca biz oha tamam o zaman demek ki buymuş sorunun çözümü veya işte olay bu şekilde gelişmiş filan diyeceğiz. Bir öğretmenimiz LGS sorularının fotoğrafını çekmiş ama sınav bittikten sonra yayınlanmış. Sınavın güvenliğine dair hiçbir sıkıntı çıkarmıyor ama öğretmen arkadaşımız kurallara uygun davranmadığı için soruşturma açmış. Sadece bu mu yani sorun? Adamlar diyor ki onun çocuğu %100 çekmiş, onun çocuğu bütün soruları yapmış bilmem ne, bu nasıl bir tuhaf bir iştir ya filan. Tamam hadi onların içerisinden bir tanesi çıkar ama bunların hepsinin size yakın insanlardan çıkmasında bir tuhaflık yok mu filan diye. Ne, bunlara cevap veremiyor. Bunların cevabı yok yani. Buna kalsa biz cevabını verdik. Bunun araştırılsın diye önerge verdiler dün. O da AKP ve MHP oylarıyla yine her zaman olduğu gibi reddedildi. Dün şey hikayesini, haberini hatırlayın. Yunus Emre Enstitüsü'nde yolsuzluk haberi. 25 kişi operasyon yapmışlar. Operasyon yapılan insanların içerisinde AKP ve MHP'liler yok. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf olanlar var yani. Tali olanlar. Şimdi bir yerde Kartalkaya'da yangın çıkıyor, otel yanıyor. Otelin sorumluları hariç orada çalışan bekçi bilmem ne bunları yargılıyorlar. Sonra sanki sorunların üzerine gitmiş gibi oluyorlar. Ne bileyim işte bir yerde deprem oluyor. Olması gerekenler yargılanmıyor. Oradaki hiç alakasız kapıcı yargılanıyor falan yani. Böyle manyak herifler. Sonra bize bunu şey diye takdim ediyorlar. Biz işte soruşturma devam ediyor falan diye. Çünkü kendilerinden olduğu için, yandaş olduğu için onlara bir müdahale de falan yok. Madem bu şey cahil ve yobaz adamla, cahil demeyeyim de yobaz yani yobaz. Yobaz örümcek kafalı adamdan devam ettik. Şurada da başka bir haberi vardı.
Tekin'in 10 Kasım kararı muhalefeti ayağa kaldırdı. 10 Kasım bu sene ara yıl tatiline mi ne geliyormuş arkadaşlar? Ondan dolayı 10 Kasım şeyleri, organizasyonları, işte anmaları olmayacakmış arkadaşlar okulda. Şimdi mesele hani 10 Kasım olup olmaması değil. Şimdi mesela AKP'nin özellikle bunu kutlamamak, anmamak için takla atıyor olması. Yani aman bugünü anmayalım da Tayyip'in doğum günü olsa anlarsınız eşşoğlu eşekler. 15 Temmuz şeye geliyor işte yaz tatilinde yani değil mi? Gidip onları kutluyorsunuz şenlik havasında. Bütün herkes toplanıyorsunuz, işte bir gidiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, bir araya geliyorsunuz, devlet erkanı, onları organize ediyorsun, mobilize ediyorsun, geliyorsun değil mi? Yani 10 Kasım'ı belki de <laughs> 10 Kasım'ı sırf o öyle olsun diye şey de getirmemiş olabilirler. Tatile falan da denk getirmiş olabilirler yani. Tayyip bir yere gidecek olsa okullardan çoluk çocuğu topluyorlar, oraya götürüyorlar yani. Düşün. Yani böyle bir şey. Muhalefeti ayağa kaldırdı diyor. <laughs> Çok gereksiz bir adam ya. Yani ama şey de değil yani. Mesele bu da değil. Yani mesele neydi lavuğun adı? Yusuf. <laughs> Yusuf Tekin değil. Yusuf Tekin'in yerine şimdi kabine değişikliği dün olacak filan dedi. Hiç ilgilenmedim dedi. Kim geldi, kim gitti, yerine hangi bakan değişti olmuş onları da bilmiyorum yani. Bu Tekin'in yerine başka bir adam gelse o da bunun gibi lanet bir herif olacak. Yani farklı bir adam mı olacak? Olmayacak yani. Evet, biz tekrar şöyle geriye gidelim. Evet, bunu yaptık. Danıştay çocuğunun zorunlu din dersi almak istemeyen bir ailenin açtığı davayı reddetti. Hayır, sen <laughs> zorunlu din dersi alacaksın diyor yani. Zorunlu din dersi alacaksın kardeşim. Bunlar seçmeliydi, bilmem neydi. Siz zorunlu yaptınız. Niye zorunlu ya? Ya Allah aşkına kim yani din kültürü ve ahlak yani almak istemeyen almasın ya. Bu matematik değil, bu şey değil. Ya şimdi insanlar şey zannediyorlar bunu. Bunda ne sakınca var? Hani alsın. Ya almasında bir sakınca yok mu insanın? Almaya zorlanmasında sakınca var. Almasında bir sakınca yok. Adamlar gelir, biz çocuğumuza din kültürü ve ahlak dersi aldırmak istiyoruz desin. Eğer birileri çıkıp derse hayır kardeşim din kültürü ve ahlak dersi aldırmayız derlerse bu da bir sorun. Ama sorun çünkü bu göreceli bir şey, relatif bir şey. Din, diyanet bilmem ne. Şimdi ahlak diyorsun. Şimdi ahlak olan Türkiye'de bakıyorsun yönetim tarafından ahlak namına bir şey göremiyorsun. Her yerde bir ahlaksızlık. Yani sokaktan meclise kadar, meclisten şeye kadar, Saraya kadar, daha doğrusu saraydan aşağıya doğru saymamız lazımdı. Her yer ahlaksızlık dolu. E şimdi yani sen çocuğuna kim verecek bu ahlak dersini Allah aşkına? O okullara soktukları ülkü ocaklarından gelen adamlar mı verecek yani? Kim verecek? Burnuna kokain çeken AKP'li gençlik mi verecek yani? Kendi soktukları işte hocalar bilmem onlar mı verecek yani? Din, diyanet, millet görüyor bunları. Ya o da değil yani sorun kardeşim, bu istemiyorsa bir adam. Bu seçmeli olur yani. Herkes almak zorunda değil bunu. Tabi Danıştay artık böyle şeyleri reddediyor. Danıştay Başkanı'nın Tayyip'le çay topladığından beri. Bu yaptık, evet. Bogota'da toplanan aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 30 ülkenin temsilcisi İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği katliamları kınayan bir bildiriye imza atmış arkadaşlar. Ancak aynı toplantıda imzalanan 6 maddelik İsrail karşıtı eylem planına Türkiye imza atmamış. Bu 6 maddede şunlar var. İsrail'e silah, mühimmat, askeri alanda kullanılacak yakıt ve çift kullanımlı ürünlerin gönderilmesi tümüyle engellenecek. Buna imza atmamış Türkiye. İsrail'e silah ya da mühimmat taşıyan gemiler bandırası ne olursa olsun limanlara sokulmayacak, <laughs> yakıt ya da herhangi bir hizmet verilmeyecek. Buna imza atmamış. İmzacı ülkelerin bandırasındaki yük gemileri İsrail'e hiçbir şekilde askeri malzeme, yakıt ya da çift kullanımlı malzeme taşımayacak. Taşıyan gemilerin bandıraları iptal edilecek. İmzacı olan tüm ülkeler İsrail'le hali hazırda yürürlükte olan tüm kamu anlaşmalarını gözden geçirip gerektiğinde iptal edecek. İmzacı ülkeler uluslararası hukuk kuruluşlarının İsrail hakkında aldığı ceza ve yaptırım kararlarına tam olarak uyacak. İmzacı ülkeler işgal altındaki Filistin topraklarında suç işleyenlerin kendi mahkemelerinde ceza alabilmelerini sağlamak için hukuk sistemlerine gerekli değişiklikler yapacaklar. Ulan zaten yani bu ülkeler bir araya gidip Bogota'da buluştularsa sadece bu 6 maddeyi imzalamak için orada buluşmaları lazım. Bunun haricinde bir şeyi imzalamak için oraya kadar gitmeye gerek yok. Yani nedir AKP'nin imzaladığı? Ülkede İsrail karşıtı boykotlar ve gösteriler, İsrail'e lanet boykotları, şeyleri, gösterileri organize edilecek. AKP hemen atlamış. Tam onda bir sorun yok. Ama ticaret olmaz ya. Ticaret yapıyoruz, satıyor. Ulan zaten sen bu 6 maddeyi <laughs> yapmıyorsan yani sen oraya gitmene gerek yok. Dallama. Bak eminim böyle bir şeyde bile gidip orada birkaç tane Müslüman ülke zaten yoktur ha. Sırf göstermelik. İşte bunlar şey, şekilci. Ya ben şimdi bak tekrar söylüyorum. Yani olsun olmasında değilim. Ben AKP'nin ikiyüzlülüğünü söylüyorum size. Ya git ya adam gibi ticaretini yap İsrail'le. Bunda bir beis görme. Sorun yok. Biz ticaret yapıyoruz kardeşim. Savaş ay ne yapalım yani? Şimdi Rusya'yla da ticaret yaparız. İsrail'le de yaparız. Suudi Arabistan'la da yaparız ama Filistin'de de yaparız filan.
Ama sen gidip böyle bunları yapıyorsun. Bunları hepimiz biliyoruz. Ama şimdi bu şöyle bir detayı halkın bilmesi, o sokaktaki işte CHP zamları yapıyor diyen bir kitlenin bilmesi mümkün değil yani. Bilebilir mi? Onun için AKP bunlardan korkmuyor, çekinmiyor yani. Oraya gidiyor, imza atmaya gitmiş. İsrail karşıtı bilmem ne. Kınayan bildiriyi kınayalım. Zaten Türkiye'nin yaptığı tek şey kınamak. Çok pis kınıyor. Çok acayip kınarlar yani. Acayip kınarlar. Buna da şey politikası neydi lan bunların, dış politika. Bunların meşhur bir ismi vardı. Unuttum işte ona. Onlardan habersiz yaprak kımıldamaz yani. Onlardan habersiz kimse kınayamaz İsrail'e. Twitch yayıncısı Tiongi, bilmiyorum kimdir. Ben yine kapatayım şunu da. Tiongi, Ayasofya ziyaretinde eliyle barış işareti yapınca güvenlikler tarafından uyarıldı. Nereli bilmiyorum. Söyleyeyim ben arkadaşlar. Bu Çinli mi, İndonezyalı mı, Malezyalı mı, Tiongi falan diye takma isim de kullanıyorlar onlar. Neyse, oralarda Asya ülkelerinde fotoğraf çekilirken şöyle falan yaparlar. Böyle gülümserler, şöyle falan yaparlar. Onların alışkanlığı o öyle fotoğraf çekilir. Video çekerken falan çok sık yaparlar bunu. Yani bu illaki bir zafer işareti falan değil. Ayasofya'yı ziyareti bu şey değil. Geçen gün de bir oğlan geldi ya, 45 milyon takipçisi var. <laughs> O da bir sürü sorun yaşadı falan böyle. Ayasofya ziyaretinde eliyle barış işareti yapınca güvenlikler tarafından uyarıldı. Bu işaret senin ülkende barış olabilir fakat Türkiye'de terörizmi <laughs> anımsatabilir. Bozkurt işareti yapsaydı olur muydu? Belki bozkurt işareti de onun ülkesinde <laughs> teröristleri anımsatıyordur falan. Ya sen ne başına buyruksun? Pezevenk, sana ne? Turist lan, bildiğin turist. Orada yayın yapıyor. Yani niye böyle bir şey? Herkes böyle kendi başına bir şey oluyor. Bir toplum polisi kesiliyor yani, tamam mı? Ya benim anlamadım. Bak benim düsturumdur bu. Ya senin ülkene gel. Bak Türkiye'de bunu şey de yapıyor, tamam mı işte. Kapalı çarşıya git, bunu esnaf da yapıyor. Ya oraya binlerce turist geliyor. Her ülkeden, her toplumdan, her kültürden farklı farklı turist geliyor. Turistlere sıcak yapıyorsun geçerken. Sıcak davranıyorsun filan. Tek amacın orada adama bir şey satmak. Veya kazıklamak. Fahiş fiyatla halı satmak, neyse. Ya şöyle bir değerin, şöyle bir zenginliğin farkına kimse varmıyor. Bak benim ayağıma kadar gelmiş bu kadar bir fırsat. Her gün dükkanıma yüzlerce yabancı insan geliyor değişik kültürlerden. Ya ben bunlardan ne alabilirim, ne öğrenebilirim veya kendi kültürümden onlara neler katabilirim? İnsanlar bunu merak ediyor. Ya bunu düşünen hiç kimse yok. Ulan geri zekalı adam. Senin gelmiş bak, sen Ayasofya'da güvenlik görevlisin. Onlardan bir feyz al değil mi gelen insanlardan? İnsanlar nasıl da insanlarla iletişime geçmeye çalış. Hep yasakçı zihniyet. Türkiye'de vardır ya, oraya oturma yasak, buraya oturma yasak, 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 yasak. Kapının önünde durma yasak. Hep böyle bir yasakçı zihniyet var.
Ya sana ne yani? Hem kaldı ki artık barış süreci var. Ne terörizmi bilmem nesi dallama. Ya ben şöyle bir düstur geliştirdim yani. Bunu hani ben yaptım, ne kadar güzel yaptım diye demiyorum da. Ya kardeşim ben bir gün yolda bir ne bileyim Peruluyla, Bolivyalıyla, İndonezyalıyla, sallıyorum yani Ruandalıyla karşılaşsam ben o insanla ortak konuşabileceğim ne olabilir ya? Ne olabilir yani? Sen dünyada karşılaştığın değişik toplumlardan insanlarla konuşabildiğin konu kadarsın. Yoksa hiçbir değerin yok. Hiçbir özelliğin yok senin. Yani git bir ülkeye, hiç böyle adını sanını duymadığın veya kimsenin konuşmadığı Panama'ya git. Ya Panamalıyla böyle tuhaf gelebilir size ama bir Panamalıyla ortak konuşabilecek neyiniz olabilir yani? Ne konuda konuşabilirsiniz? Konuşabiliriz yani. Ya ben bunu yapmaya çalışıyorum hep hayatımda. Birisi geldiği zaman onunla ne konuşabilirim yani? Ya ben hemen onu ayrılacağımız noktalardan, yok işte sen ne bileyim Hristiyansın, ben Müslümanım, sen şöylesin, sen böylesin konuşmanın bir manası yok. Bir Yunan'la bir araya geldiğimizde kavga mı edeceğiz yani? Ne güzel ortak şeylerimiz var değil mi? Yani ortak bizi birleştiren şeyler üzerine konuşmaktan, bundan feyz almaktan, bundan öğrenmek, bunların üzerine öğrenmek varken de niye hep böyle bir set çekme, böyle bir ket vurma, yasak kardeşim, bilmem ne kardeşim. Getir karşına bir tane Arjantin'i. Konuş hadi onunla. Yani bir şey konuş. Hadi ikiniz de çok iyi İngilizce bilin. Yani ortak bir şey. Kendi kültürün adına, onun kültürü adına. Muhakkak vardır. Muhakkak vardır ki ve insanlar böyle şeylere ilgililer. Siz şimdi bir yere gitseniz, dünyanın bir ülkesine, sallıyorum, Belize, Orta Amerika'da bir ülkeye gitseniz, orada birisi Belizeli bir vatandaş sizinle Türkçe 3 kelime sohbet etmeye çalışsa ne kadar güzel mutlu olursunuz değil mi? Hemen ona gidersiniz. O kadar insanın içerisinde hemen ona gidersiniz. Onunla konuşmak istersiniz. Nasıl öğrendiğini konuşmak istersiniz. Bir sürü şey. Bu böyle bir şey ya. Yani Türkiye gibi bir ülkede bu zenginliğin farkında bile değil kimse. Bu kadar konuşulur mu ya? Neyse, çok konuştum. AKP Çeşme İlçe Başkanlığı binası önünde nöbet tutan polis memuru ilçe başkanı Pınar Ayyıldız Özen'in göçmen kaçakçılığı yapan ağabeyinin saldırısına maruz kaldığını belirterek şikayetçi oldu. Şu fotoğraftaki kadın, bu kadının kardeşi arkadaşlar, insan kaçakçısı ve AKP'liler. <laughs> Şeyin kaçakçılığı var ya. AKP'liler polise zorbalık yapıyor. İlçe başkanlığı önünde. Tabii o kutsal bir yer yani AKP'ye ait bir bina olduğu zaman onun bir kutsiyeti var.
Orada zorbalık yapıyor. Polis de bundan şikayetçi oluyor. <laughs> Ondan sonra tabii kimse hukuk, Türkiye'de hukuk bağımsız olduğu için hukuk kendisinden bağımsız. Öyle bir hukuk bizde. Kendisinden bağımsız bir hukuk. Hukuk gidip ne oluyor ya burada diyeceğine tamam ha öyle miymiş hemen onu sürelim diyorlar. Çünkü şikayet AKP'den yani olayın orta yerinde AKP'li olduğu için AKP'liler tabii onlara toz kondurulamaz. Onlar suçlu olamazlar. Onlara dokunan herkes suçludur. AKP'nin bağımsız yargısı bu şekilde işliyor. Polisin görev yerini değiştiriyorlar. Evet, başka gazeteci, bunu ben yine kapatayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Gazeteci Altan Sancar, AK Partili eski Çatalca Belediye Başkanı Mesut Üner'in başkanlık dönemi dosyasını açtı. İmar yolsuzluğuyla ilgili ciddi iddialar var. Belli yerler imara açılmış, imar planları değiştiği için çok sayıda mağdur oluşuyor. Mesut Üner halledeceğini söylüyor ama nasıl halledeceğini kimse bilmiyor. Sorsam biraz daha zorlasan adamı gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyorum falan demeye başlarlar. Tarım arazileri üzerinde kaçak fabrikalar ve villalar kurulmuş. Yani bu sadece Çatalca Belediyesi'nde, Çatalca Belediye Başkanı'nı da tutukladılar değil mi CHP ile? Niye? Şimdi AK Parti'nin orada daha önce yaptığı bir sürü bok var yani. Bir sürü halt yemiş orada. Onlar şimdi kardeşim ne oldu? Biz kaybettik orayı. Yani düşünün bak, belediyeler nezdinde kaybettiğimiz zaman böyle şeyler oluyor. Yani Cumhurbaşkanlığını falan kaybetsek maazallah Türkiye'de başımıza neler gelir. Dolayısıyla artık kayyımıdır, bilmem nedir, yolsuzluktur, şudur budur, biz bunları bir önünü alalım kafası yaşıyorlar. Bu sadece Çatalca için olan yani. Mehmet Uçum demiş ki 2027 yılının son çeyreğinde veya 2028'in başında TBMM 360 milletvekilinin oyuyla seçimlerin yenilenmesine karar verirse ve Erdoğan da isterse bir kez daha aday olabilir. <laughs> Erdoğan'a yol gösteriyor yani. Sanki Erdoğan da sana soracaktı. Olabilir yani. Olabilir zaten. <laughs> Sorun adam istediğini yapıyor. Aday mı olamayacak? Sanki aday olup olmaması öyle bir dikta rejimi kurdu ki bu dikta rejiminde aday olup olmaması böyle hukuki bir sorun yaratacakmış gibi. <laughs> Ulan herif astığı astık, çaldığı düdük, neyse öyle bir laf var. Herif her şeyi yapıyor. Neyi olamayacak mı? Olur. Olur tabii, olacak. Maksadı o zaten. Maksadı geberinceye kadar orada kalmak.
Evet, bunu geçtik. Cumhurbaşkanı Erdoğan askeri okul yerleşkelerine yapılan 9 caminin açılışını yaptı. <laughs> 9 cami mi? Övündükleri iki tane şey var. Cami yaptık, Ayasofya'yı açtık. İHA SİHA yaptık. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Askeri okul yerleşkesinde yapılan 9 cami. Ya ihtiyaç hasıl olur. Bak. Eskiden bunun tam tersiydi yani. Şöyleydi. O sefer de hiç böyle işte askerin kılacak yeri yoktu. Kılan asker, namaz kılan asker ordudan atılıyordu falan. Bu süreci de yaşadık. Bunu tanımamız lazım. Ama yani iki dönem, iki zıttı karşılaştığınız zaman ben yine o dönemi tercih ederim şu açıdan. Şimdi bu herif göstermelik yapıyor bunu. Ya vallahi bir gram samimiyetine inanmıyorum ya. Yani bir gram olsun. Yani orada ya millet cami kılsın yani asker niye kılmak isteyen kılsın filan der. Yani samimi olsa 9 caminin açılışına falan gitmez yani. Yani düşün sen açılan her şeye gidebilir misin? Yetişebilir misin yani? İmkanı var mı? Yok. Cami olunca o gitmesi lazım. Orada daha görünür hale geliyor. Daha orada onlar, o Müslüman adam yani cami açıyor falan. Ama senin ekip Bogota'da imza atmamış. Çekimser kalmış 6 tane madde için İsrail ile alakalı. Uzay sınırından atlayışıyla tanınan Felix Baumgartner. Bu hatırlıyorsunuz mu bunu? Buna bir 3-5 sene önce şeyden atlamıştı. Tam o stratosfer artık yani onun bir tık üstü uzay. Orada gidersen kayboluyorsun gidiyorsun yani. Oradan atlamıştı hatırlarsanız arkadaşlar. Rekor kırmıştı. Adam İtalya'daki yamaç paraşütü kazasında otel havuzunun yakınına çakıldı. Marş bölgesinde motorlu yamaç paraşütünün kontrolünü kaybeden Baumgartner tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Vay be. Sen okyanusta yüz derede boğul. Vallahi demek istemiyorum da yani. Neydi? Bir tabir var ya Türkçemizde. Su testisi su yolunda bir şekilde kırılıyor galiba ya. Bir tane de çok büyük denizci vardı, adam boğularak ölmüştü ya. Evet, birçok vatandaş Türk Böbrek Vakfı'na başvurarak böbreklerini satmayı teklif ediyor. Ayrıca vakfın Google'daki yorumlarına da birçok kişi yasa dışı böbrek satış ilanı bırakıyor. Yani ülkenin geldiği duruma bak. Millet artık para etsin diye böbreğimi satayım derdinde. Yani düşün bir insan böbreği, ya ne bileyim yani hani Yani Allah düşürmesin yani. Belki hani gerçekten artık tek yol olur yani. Yani bir insanın bir uzvunu satabilmesi için artık onun tek yol olması lazım. Ya adamlar demek ki bu duruma gelmişler. Yani hani ne bileyim intihar edeceğim. Bir tanesi yazmış yani ya olacak ya intihar edeceğim yani borçlarımı başka türlü ödeyemem falan diyor neyse. Ha saçma sapan şeylerden borç takmış olabilir. O ayrı bir şey, o bizlik bir durum değil de. Yani her türlü kardeşim bunu ya Türk Böbrek Vakfı'na yazıyorlar bir de yani. Ama Türkiye'de ekonomi canavar gibi mükemmel. Evet. Gitmiş bitmiş. Haberlerimiz geçmiş olsun. Şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar bitti. Ben gidiyorum o zaman. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.